Hepinize merhabalar. Güzel bir çalışma ile sizlerleyim. Taşınabilir bağ paketleri, karavan paketlerime devam etmekteyim. Bu modelimiz sınırsız telefon şarj edecek güçte olup bir T V'yi on beş saat boyunca rahatlıkla çalıştırabilmektedir. Bunu da size hem matematiksel olarak hem de ölçümlerimi göstererek sunmak istiyorum. Cihazımızda yüz altmış watt halfcutt panelimiz bulunmakta. Şu an bu televizyonun arkasında görmüş olduğunuz panelim bahçemde ve güneş gören bir alanda durmakta. Test amaçlı otuz iki inçlik bir L E D T V'miz bulunmakta. Toplam tüketimi ortalama elli wattlık bir tüketimi söz konusu. Şu an panel bağlantımız M G dört soketle yapılmış durumda. Burada kablomuzdan artı eksi olarak yirmi sekiz volt gerilim gelmekte bu panelimizden. yirmi sekiz volt gelen gerilimi önce bu kutu içerisindeki D C D C konvertör kartına giriyoruz. Hemen onu da göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz kart, şu şekilde göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz kartın in girişinden yirmi sekiz volt D C gerilimi veriyoruz. Çıkışta ise on dört nokta dört volta ayarlı. yirmi sekiz volt on dört nokta dört volta düştüğünde çok yüksek bir akım kazancı elde ettiğim üç yüz wattlık D C D C bir konvertördür. Bunu kullanma amacım bu sistemde M P P T kart kullanmak istemedim. Kendi dönüştürücümü kullanarak kendi M P P T sistemimi tasarlamak istedim. Bu benim tasarımım, kendime özgü bir cihaz. Burada bir P W M kullandık. Bu P W M Solinvet marka, akıllı bir gösterge ekranına sahip. Hem çıkışta çekilen akımı, hem panelden gelen akımı, hem panelden gelen voltajı, cihaz içi sıcaklığını, akü voltajını sürekli olarak göstermekte. Şimdi görmüş olduğunuz gibi on üç nokta üç volt panel voltajımız gözüküyor. Çünkü akülerimiz şu an şarjda. yedi nokta yedi amper panelden akım çekiyoruz. Şu an yüz altmış watt panelimiz dışarıda. üç nokta dört amper load, yani televizyonumuzun akülerimiz üzerinden çekmiş olduğu akım üç nokta dört üç nokta beş amper. Şimdi tekrar takip edelim. Güneşten on üç nokta üç volt geldiğini görüyoruz. yedi nokta altı amper akım çekiyoruz. Bu arada panelimiz maksimum kısa devre akımı yedi amper. Fakat şu an yedi nokta altı amper akım almaktayız. Yani bu sıfır kayıpla şu an akülerimize yedi nokta altı amper akım basmaktayız. Ve akülerimiz dolu olduğu için az akım almakta. Tekrar yedi nokta altı amperi gösterdi. üç nokta dört amper bizim televizyonumuzun çekmiş olduğu akımı göstermekteydi. Bu da ne oluyor? Saatte üç buçuk amperlik bir tüketimimiz söz konusu. Saatte üç buçuk amper. Ee, bu da on beş saatten daha uzun süre boyunca bu cihazın bu L E D T V'yi destekleyeceği söz konusu. Onun dışında güneşli bir havada E, full güneşli bir havada T V'nizi izlerseniz akülerden çok yemez. Çünkü panelimiz yüz altmış watt. E, gelen akımımız sekiz dokuz amperi bulacak. Şu an hava, e, orta güneşli, e, akşam saatlerine yakın. Bundan dolayı güneş açımız kırık ve kış ayındayız. Bundan dolayı, e, yedi buçuk amper geliyor. Fakat normal şartlarda dokuz ampere ayarladım. Bu konvertörün üzerinde iki adet ayar potu bulunmakta. Sağdaki ve soldaki olarak sağdaki akım ayarı, soldaki volt ayarıdır. Ben akım ayarımı maksimum dokuz amper basacak şekilde ayarladım. Ve tam güneşte öğle vakti bu kartım P W M üzerinden dokuz amper akülerimize basacak ve buradan da takip edebileceğiz. İnvertörümüz Maxsun üç yüz watt tam sinüs invertörünü kullandım. E, panomuz bu şekilde iki adet kuplu, tam ağırlığı yirmi dokuz kilogramdır. Kutularımızın ölçüsü beş yüz santime, üç yüz santime, derinlik ise yirmi iki santim. Yani elli santime, otuz beş santime, yirmi iki santimlik bir ölçüsü bulunmaktadır. Bu ürünümüzde çok uzun süre telefon şarj edebilir, çok uzun süre aydınlatma yapabilir ve aynı anda bu görmüş olduğunuz boyuttaki otuz iki inçlik elli wattlık L E D T V'yi on beş saatten fazla çalıştırabilir. Şayet bunun yarı gücünde, yani yirmi iki watt çeken bu otuz iki incin yarı boyutundaki L E D T V'leri bu cihazda kullanırsanız yirmi saatten daha uzun bir süre boyunca L E D T V izleyebilir. Hatta gündüzleyin sınırsız bir şekilde L E D T V izleyebilirsiniz. Evet, cihazımızın özelliklerinden bahsettim. Kendi tasarımım olan P W M ve D C D C konvertör kartı kullanarak yapmış olduğum bu tasarım, taşınabilir kuplu tasarım, bağ evlerinizde gönül rahatlığı ile kullanabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.